10. Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 64 Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa 64 Evladı Fatihan. Evladı Fatihan tabiri genel olarak Rumeli'nin fethi sırasında Anadolu'dan göç ettirilip bu bölgeye iskan edilen Türkleri ifade eder. Osmanlı döneminde ise bu adlandırma, özel bir teşkilat altına alınmış olan Türkmen veya Yörük grupları için 17. Yüzyıl sonlarında kullanılmaya başlanmıştır. Etkinlik günümüzde Rumeli'deki Türklerin durumu ile ilgili bir araştırma yapınız. Elde ettiğiniz bilgilerle hazırladığınız sunumu sınıfta arkadaşlarınızla değerlendiriniz. Cevap: günümüzde Rumeli'deki Türkler, çeşitli Balkan ülkelerinde azınlık olarak yaşamaktalar ve kültürel miraslarını korumak için çaba göstermektedirler. Politik ve sosyal değişimler nedeniyle bazı zorluklar yaşasalar da, tarihsel bağları ve kültürel mirası sayesinde bölgedeki varlıklarını sürdürmektedirler. 10. Sınıf Ata Yayıncılık Tarih Ders Kitabı sayfa 64 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.